Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün çok güzel bir şey oluyor. Tunceli'ye gittik ama ne hayvan aldık arkadaşlar. Bana bunu söyleyin arkadaşlar. Ne aldık? Bizim balıklardan üç tane vardı arkadaşlar, değil mi? Balıkları maalesef verdik. Diyecekken yeni balıklar aldık. Bunu niye kafasını gösteriyor? Alo. Camı tıklıyorum. Kapıyı mı tıklayayım? Böyle. İlk geldiğinde bizimkiler öyle bir sevindi. Altı balığımız oldu. Böyle de babiş yemi birleşti. Şu anda onun yemleri gözükmüyor. Aa, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Ama arkadaşlar eski e, eskiden daha da güzel üç üç taneydi arkadaşlar. Hiç oynaşmıyorlardı. Şimdi oynaşmış ortaya gelmişler. Arkadaşlar şöyle Evet arkadaşlar, ben de burada oturdum. Tabletimde oynuyordum. Aklıma video geldi. Bu çocuğun şimdi götünü keseceğim. Hiç sıçmayamayacak ha. Bıktım ya. Bu ne ya? Aa, yüz yirmi saattir aynı şey. Her neyse. Şu beyaza bakar mısınız arkadaşlar? İçine iki yem. Şu arkasını niye gösteriyor? Sinirimi bozma benim balık. Kurt girmiş ya. Arkasına kurt girmiş. Kurdunu gösteriyor avradını. Bizim altın Beşiktaş ve Benekli. Çok tatlı değil mi? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.